İki.
Hakkında oldu, sıra bende.
Ha?
Beni çekeceksin şimdi sen. Hakkında oldu.
Hak yok.
Hak. 10. 10 tane de kaç tane yaparsan sen 3 tane yaptın. Arkaya git biraz arkaya. O kadar da yakında. Sadece şişeyi çekeceğim, ben değil. Olmadı.
Dur.
Olmadı. Olmadı. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Ben. 5
Ben hiç yapamadım, sen yaptın.
O bir.
Bir. Ben de yapmıştım ya.
Evet.
Bir.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi.
Hakkında oldu.
Son bir tane kaldı. Yes.
İki. İki tane. Aa, aynı.
Baba bak.
Yaptı.
Bak.
Aynı.